Herkese merhaba. Bu videoda sizlere şahıs şirketi nasıl kurulur, maliyeti ne kadardır, genç girişimci desteğinden nasıl yararlanırız bunlardan bahsedeceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Öncelikle şahıs şirketi kurmak çok basit. Eğer mali müşaviriyle çalışıyorsanız bir günde veya maksimum iki gün içerisinde tüm işlemleriniz tamamlanmış oluyor. Şahıs şirketi kurulurken sizlerden birkaç tane evrak isteniyor. Bu evraklar mali müşavir vekaleti, kira kontratı, nüfus cüzdanı fotokopisi, imza beyannamesi, ikametgah. Mali müşavir vekaletini noterden halledebilirsiniz. Mali müşaviriniz size isim, soyisim, T C gibi bilgileri veriyor. Siz de gidip noterden mali müşavirinize vekalet veriyorsunuz. Tüm işlemleri sizin adınıza yapabilmesi için mali müşavirinize vekalet vermek zorundasınız. Yoksa e, sizin adınıza işlem yapamaz. Bu kira kontratında eğer e-ticaret yapacaksanız evinizin herhangi bir odasını kiralamış gibi gösterebilirsiniz. Ev sahibiyle aranızda kira kontratı hazırlayabilirsiniz. Nüfus cüzdanı fotokopisini bir kırtasiyeden veya kendi yazıcınız varsa fotokopi çekip bunu hazırlayabilirsiniz. İmza beyannamesi bu da noterden çıkarılıyor. Notere gidiyorsunuz. İmza beyannamesi çıkartmak istiyorum diyorsunuz. Size bir kağıt veriyor. Oraya imza falan atıyorsunuz. Ondan sonra onlar da kaşeleyip imzalayıp size bir kağıt veriyorlar. Bu da imza beyannamesi oluyor. İkametgahı da E-Devlet üzerinden kolaylıkla indirebilirsiniz. Bu evrakları hazırladıktan sonra mali müşavirinize veriyorsunuz. Mali müşaviriniz birkaç saat içerisinde sizin şirketinizi kuruyor ve vergi levhanız hazır hale gelmiş oluyor. Şimdi bu işin maliyet kısmına geçelim. İmza beyannamesi çıkarırken yüz lira bir ücret veriyorsunuz. Muhasebeci vekaletini çıkartırken bir yüz elli lira veriyorsunuz. İmza beyannamesi çıkartırken notere yüz lira veriyorsunuz. Muhasebeci vekaletini çıkartırken de notere yüz elli lira veriyorsunuz. Şirket kurulum servis bedeli e, ortalama bir iki yüz elli lira falan tutuyor. Toplam şahıs şirketi kurma maliyeti ise bir altı yüz lirayı falan buluyor. Aylık mali müşavir ücreti de veriyorsunuz. Bu da ortalama işte iki yüz lira, iki yüz elli lira gibi bir rakamlarda seyrediyor. Bir de aylık ödemeniz gereken birkaç tane vergi var. Bunlardan da bahsedelim. Size her ay K D V beyannamesi çıkıyor. üç ayda bir muhtasar beyannamesi çıkıyor. üç ayda bir gelir geçici beyannamesi çıkıyor. Bir de yıllık gelir beyannamesi çıkıyor. Yıllık gelir vergisinde yüzdelik oranlar şöyle ayrılıyor. Eğer yıllık geliriniz yirmi iki bin liraya kadarsa yüzde on beş gelir vergisi ödüyorsunuz. Eğer yıllık geliriniz kırk dokuz bin lira ise yirmi iki bin liraya kadar yüzde on beş, kırk dokuz bin liraya kadar da yüzde yirmi gelir vergisi ödüyorsunuz. Eğer yıllık geliriniz yüz yirmi bin liraysa yirmi iki bin liraya kadar yüzde on beş vergi veriyorsunuz. kırk dokuz bin liraya kadar yüzde yirmi vergi veriyorsunuz. yüz yirmi bin liraya kadar yüzde yirmi yedi vergi veriyorsunuz. Eğer yıllık verginiz altı yüz bin lira ise yine aynı şekilde yirmi iki bin liraya kadar yüzde on beş, kırk dokuz bin liraya kadar yüzde yirmi, yüz yirmi bin liraya kadar yüzde yirmi yedi, yüz yirmi binden altı yüz bine kadar olan kazançta yüzde otuz beş vergi veriyorsunuz. Sonra altı yüz binin üzerinde ise yüzde kırk vergi veriyorsunuz. Şimdi sizlere genç girişimci desteğinden bahsetmek istiyorum. Eğer yaşınız on sekiz ile yirmi dokuz yaş arasında ise Bu destekten yararlanabiliyorsunuz. Bu destekler ise şöyle: üç yıl boyunca toplam yetmiş beş bin lira kazanç elde ederseniz bu yetmiş beş bin liranın yıllık gelir vergisini vermiyorsunuz. Eğer üç yıl boyunca toplam yüz bin lira gelir elde ederseniz yine bu yetmiş beş bin liradan muaf tutuluyorsunuz. Geri kalan yirmi beş bin liranın yıllık gelir vergisini ödüyorsunuz. Bir de bir yıl boyunca Bağkurunuzu devlet karşılıyor. Yani normalde şirket kurduğunuz zaman her ay bir Bağkur ödemek zorundasınız. Bu da yaklaşık ortalama bir sekiz yüz dokuz yüz lira falan olması lazım. Bunu da bir sene boyunca devlet karşılıyor. Bundan da muaf tutuluyorsunuz. Bu videomuz da bu kadardı. Aklınıza takılan soru olursa yorumlara yazın, cevap veririm. Like atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.